Oo. İçimiz çıktı. Oo arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bir dakika, ne alaka lan? <laughs> Kendine gel. Hey. <laughs> Taylor. What the f***? 2020'de iki albüm yayınladığına inanamıyorum. Yani kim bilir daha yayınlamadığı neler var. Selamlar. Çok yorgunum, uykusuzum ama bu videonun bu gece artık çekilmesi gerekiyordu. Çünkü Taylor Swift owns my ass. YouTube'a dönmüş sayılmam ama her hafta böyle albüm çıkarmaya devam ederse bu kadın beni daha sık görebilirsiniz. <laughs> Dejavu yaşıyor musunuz siz de? Yine bu odada 5 ay önce beraber folklore dinlemiştik. <laughs> Sınavdan çıktım az önce. Sabahtan beri bilerek dinlemiyorum albümü. Hiçbirini dinlemedim. İlk defa beraber duyacağız. Twitter'da konuştuğum arkadaşlar Grover dediler. Yani ilk dinlememde çok sevmeyebilirmişim. Umarım iyidir albüm. Yani büyük ihtimalle iyidir de böyle folklore rejectleri gibi hissettirmesin. Yani yine kendi içinde tutarlı olsun, işte başka karakterler olsun, yeni hikayeler anlatsın ve böyle şarkılar birbirine bağlansın falan. Bunu diyorum da kesin çoğunu anlamayacağım. Hatta yanımda bir tane sözlük getirmeliydim çünkü hala How My Elegies Eulogize Me ne anlama geliyor bilmiyorum. Taylor hepimizin İngilizce öğretmeni. Folklore Reaction videomda Taylor 2020'yi kurtarmaya geldi demiştim. Bu arada izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz o videoya. Taylor'ın bile gücü yetmedi ilk seferde ama ikinci bir albüm hepimizin ihtiyacı olan şey olabilir diye düşünüyorum. Biraz enerjim düşük olacak. Introyu böyle dan diye yapmak istedim ama videonun ilerisinde uyku moduna böyle yavaşça geçebilirim. Şarkılardan sıkıldığım için değil bu. Önceden söylemiş olayım. Sıkılabilirim bu arada. Yani folkloru ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz ama azı karar çoğu zarar demiş atalarımız. Yani kararında bırakmak mı lazımdı acaba? Tracklist'e bir göz atalım. Haim, National ve Bon Iver'le şarkı yapmış. Aralarından Gold Rush, Nobody No Crime ve Long Story Short'ı claim ediyorum. Bence bunları seveceğim. Bu olay da Stan Twitter'da çok yaygın bir şey. Böyle insanlar dinlemeden favorilerini seçiyorlar. Stan Twitter çok enteresan bir evren. Ben bununla ilgili bir video yapmak istiyorum. Bayağıdır da düşünüyorum ama ne zaman yapacağım acaba? Kimse bilmiyor. Evet, çok uzattım. Özür dilerim. İlk şarkı Willow. Aa!
I'm like the water when your ship rolled in that night.
Ya ilk verse'ten bile folklore'un o büyülü böyle sonbahar evrenine geri döndüm. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. Bridge geliyor, bridge geliyor.
Life was a willow and it bent right to your wind. Now this is an open shut case.
Bak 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 şimdi. Gene sürekli yaptığı bir şey yapıyor. Başta başka türlü söylemişti aynı sözü. Şimdi mesela pronounları değiştirip tekrar söylüyor. Örneğin bak, yanlış hatırlamıyorsun. Bak şu anda diyor ki "Now this is an open shut case. I guess I should have known from the look on your face." Ama birinci verse'te aynen "And if it was an open shut case, I never would have known from the look on your face." Yani bilmezdim diyor. Ama şimdi diyor ki bu bir open shut case ve bilmeliydim. Büyük ihtimalle yüzündeki o ifadeni anlamalıydım. Bak. Wherever you stray, I follow. I'm begging you to take my hand, take you home anywhere. Niye el hareketleri yaptığımı anlamadım ama.
Hey, that's my
Adamım be. Benim adamım. That's my man. <laughs> Klibi varmış. Klibini izlemeyeceğim şimdi. Çünkü zaten copyright oluyor. İzleyemiyorum. Evet. Güzel bir başlangıç. Direkt folklore'a ait olabilecek bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten sevdim ama melodisi bence çok eğlenceli. Nereye gidersen git seni takip edeceğim diyor. Sen benim adamımsın diyor. Planlarımı mahvetsen bile diyor. Bridge'de de diyor ki hayat bir benim için willow'du. Willow hangi ağaç? Hemen Turengi açıyorum. Aynen. Hayat bir söğüt ağacıydı diyor ve senin rüzgarınla eğildi diyor. Seni seviyorum falan filan, klasik, devam edelim hadi. Champagne Problems. Işık çok kötüymüş gibi hissediyorum ya. Neyse artık onu editte düzeltiriz. Düzeltemedim. Bence bu şey bir karakter hikayesi gene.
Glass, I dropped it. Champagne problem.
Love slipped beyond your reaches and I couldn't give a reason. Champagne problems. Never. Bak gene aynı şeyi yapıyor. Gene aynı şeyi yapıyor. Senin elini bıraktım diyor. Evet bak devamında da durdurdum şu anda ama diyor ki your mom's in your pocket, her picture in your wallet. Not hani my picture in your wallet ama ben seni bırakıyorum diyordu. Şimdi her picture. Aa, senden nefret ediyorum. Bak gene aynı şeyi yaptı. Değiştiriyor. Champagne problems. Tamam, yani kadına evlenme teklif ediyor ama o da ondan ayrılmayı düşünüyormuş. Dans ederken ve birden evlenme teklif edecekken onu bırakıp gitmiş. Ve sonra da diyor ki işte etrafındakiler, ya ailene bahsettim bundan diyor ve işte komşularımız gibi bir şey dedi galiba. Onlar işte söylemeye başladılar. Bana laf attılar işte she's fucked in the head falan dediler diyor. Bir de bir tane dorm'la alakalı bir olay var. This dorm was once a madhouse'du bilmem ne. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum. Dorm ne alaka? Üniversiteliler miymiş acaba? Güzel. Güzel. Üçüncü şarkı Gold Rush.
So I almost jumping. I don't like that anyone without a feel your
Ne kastetmek istediğini hiç bilmiyorum ama dans edebiliriz.
face like dominoes. I see me pass.
Arkadaşlar.
Like anticipating.
Walk past, quick brush, but I don't <laughs> like gold rush.
What must
Life into folklore.
'Cause it fades into the gray of my
Bir sürü şey canlanıyor gözümün önünde arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani <laughs> gerçekten bence bayağı iyi. Ne ile ilgili olduğuna bakalım. Şimdi verse'lerden anladığım kadarıyla herkes sen olmak istiyor. Herkes işte seninle beraber olmak istiyor. Seni sevmenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyor. Kıskançlık herhalde. Yani senin dokunuşunu hissetmek için insanların bu kadar istekli olmasına dayanamıyorum diyor. Bunu da şeye yazmış olabilir. Şu anki sevgilisine yazmış olabilir. Kime yazdığı umurumda değil. Neyle alakalı olduğu umurumda değil. Mükemmel bir şarkı. This the Damn Season.
For the Weekend, 'tis the damn season.
You could call me babe for the weekend. Just the damn season, write this down.
So write books about me if I ever make
<laughs> In my hometown. Şeyi gerçekten beğendim. Ne onun adı? Enstrümanları gerçekten beğendim. Şu ana kadarki favorim değil. Favorimin ne olduğu bence gayet belli zaten. Şu ana kadar benim anladığım kadarıyla diyor ki 'Tis the damn season dediğine göre Christmas zamanından bahsediyor. Yani Christmas akşamı falan olabilir belki. Onu da bilmiyorum. Bana bu hafta sonu için bebeğim diyebilirsin diyor. Yani hani bu kalıcı bir birliktelik olmayacak, aşk olmayacak neyse. Ama şimdilik hani geçmişi unutalım gibi bir şey diyor. Ailemde kalacağım diyor. Yani gel bu hafta sonu beraber takılalım ve seçmediğim yol çok güzel gözüküyor şu anda diyor. Yani acaba seçmese miydim diye düşünüyorum diyor. Ve hep sana doğru, sana çıkıyor o yol ve benim aynı zamanda memleketime, yani hometown'uma çıkıyor diyor. Bridge de diyor ki beni beklemeni istemeyeceğim, benden durmamı istemezsen Los Angeles'a geri döneceğim arkadaşlarımın yanına ve eğer ünlü olursam bir gün benim hakkımda kitap yazacak onlar diyor. Kendi başından geçen bir hikaye olabilir belki. Çünkü çok ya öyle değilse bile bence kesinlikle benzerlikler var yani kendi hayatıyla alakalı da işte yok Tennessee'den çıkıyor, oraya gidiyor, ünlü oluyor bilmem ne, işte geçmişini, asıl şeylerini orada bırakıyor falan filan. Neyse, güzel, beğendim yani, şu ana kadar beğenmediğim yok dediğim gibi ama favorim değil. 5. şarkı Track 5, Tolerated.
with your head low. I wait by the door like I'm just a kid. Use my best colors for your portrait. Lay the table with the fans you tolerate it.
Ah.
I greet you
Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oh. Oh. <laughs> Aşkım, sana olan aşkım celebrate edilmeli, kutlanmalı ama sadece katlanıyorsun sen diyor. Of, bir dakika. <laughs> Of. Niye bir şey oldum? Sıcakladım ben herhalde. <laughs> Bir şey oldu, bir dakika. Şarkıyı bitirelim, sonra düşüncelerimi söyleyeceğim.
all heroes. Welcome. I sit and listen. Tolerate it.
Of.
If it's all in my head, tell me more.
<laughs>
Tolerate it.
Of. <laughs> Neden? Bir dakika. Oh arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bir dakika, ne alaka lan? <laughs> Kendine gel. Hey. <laughs> Bit artık lan şarkı.
Was that man in your lane to the dagger in me and removed it.
Bu nasıl bir şarkı? Yeter artık.
Do it.
Gene enstrümanı çok iyi. Enstrüman kısmı gerçekten çok sağlam. Bunu da Aaron Dessner yapmış. Zaten Aaron Dessner harikalar yaratmıştı Folklore'da da. Burada da beraber çok iyi. Aynı zamanda <laughs> neden bu kadar, yani yine favorim değil mesela ama çok etkilendim. <laughs> Ya diyor ki mesela yaptığın ya da yapmadığın her şeyi fark ediyorum. Oturuyorum izliyorum diyor. Kapıda seni bekliyorum küçük bir çocuk gibi diyor. İşte ama sen işte bu yaptığın bütün sana verdiğim ilgiye sadece katlanıyorsun diyor. <laughs> Ve işte Bridge'de de şey diyor galiba. Hayatını bensiz çizdin. Yani bir sürü yaptığın şeyler var. Kurduğun başka dünyalar var. Ben o zaman neredeydim? Falan, bu şarkı hakkında daha fazla konuşmamıza gerek yok. Huh, evet. Nobody, no crime.
I lay my Merlot on his mouth. I think
Think he did it but I just can't prove it.
I just can't
Eşlik edebildiğim tek kısım.
know. He's got some brand new tires, and his mistress moved to cover up a scene.
Oo. Ne?
Good thing
She was with me, dude.
<laughs>
I wasn't letting up until the day he
Yine bir hikaye anlatıyor. Murder'dan bahsediyor. Cinayet işlenmiş. Ya da diyor ki Este'yi aldattığından şüpheleniyordu ilk verse'te, yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında diyor ki ya Este'yi görmedik. Sonra metres onun yerine taşındı diyor. Sonrasında Este'nin kardeşiyle galiba bunlar gidip adamı öldürüyorlar. <laughs> Çünkü diyor ki iyi ki işte bir suç mahallini temizlemeyi iyi biliyorum. Este'nin kardeşi de benimle hani beni koruyacak, beni şeye polise vermeyecek diyor. Ve işte bunun peşini bırakmayacağım, zaten kanıtlayamıyorum, galiba yaptı ama kanıtlayamıyorum falan filan diye tekrar ediyor. Ölene kadar diyor ve sonunda da öldürmüşler anladığım kadarıyla. Çok beğendim. Abartılı bir tepki vermemi beklemiyordunuz eminim ama çok güzel konsept. <laughs> Çok eğlenceli bence. Baya baya sevdim. Güzel. Haim. Haim çok güzel. İyi. 7. şarkı Mutluluk. Happiness.
showed you all of my highest highs.
Bu nasıl happiness kardeşim ya?
I was dancing on the music.
İçimiz çıktı. Şey söylemek istiyorum. Arkadaki şarkı sözlerini falan çıkarsanız bu çok güzel bir şey playlisti olur. Ders çalışma <laughs> playlisti olur. Senden sonra da mutluluk olacak. Yani senden dolayı da mutlu olmuştum ama sonuç olarak mutluluk var falan. <laughs> Zaten chorus'un sonunda diyor ki there is happiness. <laughs> Yani acaba senin işte sevgilin kim olacak? Umarım işte beautiful bir fool olur. Benden sonra senin yanında yerini alan diyor ama kusura bakma onu kastetmedim. Şu an acıdığı için canım hani gerçek düşüncelerimin yanlış ifade ediyorum falan diyor. Güzel. Güzel. Yani çok böyle yetişkin bir şey olmuş böyle. Çok grown up lirikler bunlar. Hani senden ayrıldım diye iki yeni sevgiline laf atmayacağım yani diyor. İkimizin arasında bir olay diyor. Güzel. Better Than Revenge. Herkes unuttu galiba o şarkıyı.
Believe there is happiness.
And fake niceties. Oh, leave it all.
Şarkı 5 dakika 15 saniye ve gerçekten 5 dakika 15 saniye gibi hissettiriyor. Üzgünüm. Söyleyeceğim çok bir şey yok herhalde ya. Ya dediğim gibi mesela bir ayrılık şarkısı aslında. Break up song yani ama işte hani bununla barışık olarak diyor ki işte dediğim gibi mutluluk vardı, mutluluk olacak. Seninle mutluydum ama olmadı. İşte sana da mutluluk diliyorum. Bir şekilde böylece hani kendimi daha iyi hissedeceğim falan filan. 8. şarkı Dorothea olabilir. Bilmiyorum. Dorothy olabilir. Don't like it that way.
Don't like it that way. It's never too late to come back to my side.
My side. Yeah. Be known for who you know. You all you know. <laughs> Bir teorim var. Bunu bu video bittikten sonra bakacağım zaten, doğrulamaya çalışacağım yani. Dorothea, 'Tis the Damn Season'daki kız. Bu da Dorothea'nın Hollywood'dan sonra döndüğündeki bıraktığı, arkasında bıraktığı sevgilisinin ağzından yazılmış bir şarkı diye düşünüyorum. Çünkü diyor ki hani hiç tanıdığın insanlardan dolayı ünlü olmayı artık bırakmak istersen gel bana, ben zaten senin gerçek halini tanıyorum falan diyor. Ve işte şey diyor, Bleacher'ların altında tanıdığım kız mısın hala diyor. Hani buluştuğum kız mısın diyor. Bu da yine 'Tis the Damn Season'a bağlıyor bence. Güzel. Güzel, beğendim bunu. Şeyleri bayağı beğendim. <laughs> Albümü yarıladık. Şimdi 9. şarkı Coney Island. National'la beraber. Güzel.
Delicate, did I shatter you?
Delicate appointments, close your eyes and it gets colder and colder. Paradise and left you there. Oh, bunu bayağı seveceğim ben. Ben bunu bayağı seveceğim. Close your eyes and it gets colder and colder. Yakın zamanda çıkacak değiliz ama acaba Taylor'ı bir süre daha karantinada mı tutsak <laughs> arkadaşlar? Kadın iki albüm yaptı bu sene. İşte Long Pond Session'ları var daha izlemediğim. Miss Americana da bu sene çıktı. Ben ne yaptım peki? Ben ne yaptım yani? <laughs> 2020'de ben ne yaptım? Okey. 10. şarkı Ivy.
Fatal flaw that makes you long to be
Mine, but it's been promised to another. Oh, I can't stop you putting roots in my dreamland. Stop you putting roots in my dreamland. Drink my husband's wine falan filan diyor ya. Galiba şey gibi bir şey, çok güzel açıkladım. Evli bir kadın kocasını aldatıyor ya da aldatacak, başka birine aşık olmuş falan filan. Dolayısıyla hani senin işte şeylerinle, sarmaşıklarınla kaplandım, sen başlattın bunu diyor. Ama acaba devamını görmeli miyiz yoksa bırakmalı mıyız falan gibisinden. Çok etkilemedi beni şarkı. Yani çok özelliği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Önceki şarkılarla kıyasladığım zaman yani. Ama güzel yani, albüme oturmuş.
Olmasa arar mıydım? Aramazdım ama. 11. şarkı Cowboy Like Me.
Tennis court was
One, two, no one. Hustling for a good life, never thought I'd meet you here. It could be love. Stories about when you pass through town. Hep işte bir karakterden mi bahsetse, kendinden de bahsetse onun ayırdığını çok edemiyorum zaten. Onun hakkında çok hikayeler vardı. Onun hakkında işte o şehirdeki diğer insanlar hep bir şeyler söylerdi. Onun hakkında dedikodular olurdu falan filan. Bu folklore'dan beri işte hani folklore ya anlatılan hikayelerin başka dil, yani nesilden nesile aktarılması ve böyle gerçeklikten uzaklaşması ama işte anlatılması, yani aktarılması hikayelerin. İnsanların gene bizim yaptıklarımızda bir derdi olacak, söyleyecekleri şeyler olacak falan diyor. Cowboy Like Me. Çok şey geldi böyle o ların falan girmesi böyle eski işte eski albümlerindeki çok country sound'una geri dönmüş gibi geldi. Zaten şarkının adı da Cowboy Like Me. Yani albüme uymuş ama öyle çok çok beğenmedim. Bridge'de galiba arkaya böyle bir background sesi giriyor. Bir erkek söylüyor herhalde. Orası böyle bir enteresan bir hava katmış. Güzeldi yani. Şimdi 12. şarkı Long Story Short. Evet, bunu videonun başında demiştim ya merak ediyorum diye. Bakalım hadi. Passed right by. I was in the alley surrounded on all sides. From the precipice, clung to... Mesela precipice ne? Precipice ne yani? Benim <laughs> bunu nasıl bilebilirim ben? Dik ve derin uçurum. Evet, uçurum demek. All about you, yeah. Yeah. <laughs> Right down the rabbit hole. Long story short, it was a bad time. Pushed from the precipice, clung to the nearest lips. Long story short, it was the wrong guy.
Now I'm all about evermore.
Evermore.
Past me.
Time pushed from the precipice, climb onto the lift. Long story short, I survive. <laughs> Yeah.
I'm all about you.
Şimdi bunun hakkında söyleyeceklerim var. Öncelikle daha ritmik olması iyi oldu. Son iki şarkıda ne kadar böyle bir olduğumu zaten belli oluyordur. Bu biraz daha bizi şey yaptı, enerjimizi yerine getirdi. Güzel, beğendim. Onun dışında şarkıda sürekli eski şarkılarına gönderme yapıyormuş gibi hissediyorum. Mesela When I dropped my sword, I threw it in the bushes and knocked on your door ile alakalı mesela şey diyor. Threw our cloaks and our daggers because it's morning now. It's morning now. Aa, Lover'dan bir şarkı ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Çok dinlemedim o albümü. Mesela diyor ki işte Now I just keep you warm, no more keeping score. Bu da Reputation'da bir yerde keeping score'la alakalı. You did a number on me but who's counting falan, hangi So It Goes galiba. I just keep you warm da he built a fire just to keep me warm. Call it what you want. Yes, bak diyorum size bir sürü şey var burada. Bir de üçüncü şeyde kıtada işte verse'te şey güzel.
Geçmişteki ben, lütfen bu saçma sapan şeylerle uğraşma. Zaten düşmanların sen onlara vurmak için hazırlanmadan kendilerini defeat edecekler. Yani onlar zaten kendi pisliklerinde boğulsunlar <laughs> falan diyor. Nakaratı çok beğendim. Nakarat çok eğlenceli. Long story short, it was a bad time. 13. şarkı Marjorie, Marjorie neyse. Züppe olma diyor.
And if I didn't know better, if I didn't know better, I think you were still around.
Züppe olma diyor. I didn't know better. I think you were still around. Burada kaybettiği birinden bahsediyor diye düşünüyorum. Evet, Genius'ı açtım. Orada işte şarkıların neyle ilgili olduğunu falan da açıklıyor ya. Büyük annesiyle alakalıymış. Marjorie büyük annesinin adıymış. 2003'te vefat etmiş ve opera sanatçısıymış ve Taylor'ı da bayağı etkilemiş müzisyen olma konusunda, mantıklı. Şarkının 13. şarkı olması tabii ki çok mantıklı. Eminim hani Taylor için çok önemli bir şarkıdır yazarken, çünkü diyor ki yani hani ölmüşsün gibi değil yani hala senin bir parçan benimle beraber falan diyor. Ben de hani bunu anlayabilirim aslında kendi anneannemden. Onun dışında vokalini beğendim. Çok etkileyici bir şey değildi aslında ama bu hani What I didn't stay dead. Bilmiyorum, hoşuma gitti yani, kulağıma takıldı. 14. şarkı Closure.
Some situation that needs to be handled.
Ha, better, I know that it's over.
And better, I know that it's over. I don't need your closure.
I don't need your closure.
Yes, I got you
Biraz daha deneysel bir parça olduğu konusunda sanırım hemfikiriz. Beğendim, ritmini beğendim. Denin tın denin tın denin tın. Beğendim. Ama sanki yeri değiştirilebilirdi bence ya. Yani şeyde, albümün sırasında yani şarkı hoşuma gitti. Şeyden bahsediyor. Bu romantik bir ilişki olabilir, başka bir şey olabilir. Hani şu an iyiyim. Mektubunu aldım. Sana direkt cevap vermek istemiyorum. <laughs> Hani şarkıyla cevap vermiş ve senin bu hani kendini daha iyi hissetmek için yazdığın mektubu, bu senin closure'ında benim bir parçam olsun istemiyorum. I don't need your closure. Yani ben zaten bıraktım arkamda, ilerledim. Sen de ne yaparsan yap. Neyse, dediğim gibi ama yerini belki değiştirebilirdim. Biraz daha önlere alabilirdim. Enteresan geldi Marjorie'den sonra. Ve artık 15. şarkı sonuna geldik albümün. Evermore. Bon Iver'le beraber şarkı 5 dakikalık. Hadi. Gerçekten içim dışım piyano oldu.
be forevermore. And to catch my death.
Oo. <laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Couldn't be sure. I had a feeling so peculiar. <laughs> Ne diyebilirim? Önce şarkı hakkında konuşalım. Ölümü beklerken, nefes nefese kalmışken bu acı sonsuza kadar sürecek sanıyordum diyor. Şarkının sonunda da diyor ki içimde tuhaf bir his vardı ve bu acının sonsuza dek sürmeyeceğini anladım, biliyordum falan. İşte bu. Beğendim yani, ne diyebilirim ki, güzel. Özellikle o birbirlerine karşı söyledikleri kısım Exile'daki gibi çok iyi. Yani bunu sonsuza kadar yapabilirler bence. <laughs> Bütün 15-20 tane albüm çıkarsınlar, sadece birbirleriyle <laughs> paslaşarak söyledikleri şarkılardan oluşsun. Düşüncelerimi toparlamam gerekirse beğendim. Albümü beğendim. Yani bazı şarkıları Folklore'daki şarkılardan daha bile çok beğendim. Hani belki onlar çıkarılabilir, bunlar eklenebilir gibi bile düşünüyorum bazı şarkılar için. Sonlara doğru biraz uzun geldi albüm. Aslında çok da uzun değil yani 15 şarkı var ama işte aynı ritmi tekrar ettiği zaman birazcık sıkıldım. Birazcık da dediğim gibi uykum geldi. Saat 1:32 arkadaşlar şu anda. İyi ki yapmış, iyi ki bunu paylaşmış, iyi ki işte yeni bir albüm gibi değil de ya Folklore'un devamı gibi hani yine aynı insanlarla beraber çalıştım. Production olsun, işte şarkı sözleri olsun ve hani oradaki hikayeler gibi burada da hikayeler oluşturmuş ama bir gözlemim var. Folklore'daki kadar hani böyle ne işte mesela bir sürü teoriler üretiyoruz ya, işte August'taki kızla işte Cardigan'daki kızın işte hikayesi aynı, aynı zamanda Betty'deki çocuk bunları aldatan adam falan gibisinden böyle bir sürü şey oluşturuyoruz. Ya da The Last Great American Dynasty'yi ilk dinlediğimde böyle bir hatırlıyorsunuzdur. Lütfen o gidip videoyu izleyin izlemediyseniz. Böyle bir tüylerim diken diken olmuş. Çok hoşuma gitmişti. Burada o kadar şey his yaratan şarkı yoktu. O yüzden şey demek zorundayım. Folklore daha iyi bir albüm. Yani Folklore hala birinci sırada benim için. Yine de beğendim yani. Grover Mrover dediniz de o kadar da Grover Mrover değil. Belki folklore modundan çıkmış olabiliriz. Hani kış geldi falan filan ama bence yeniden sonbahar şeylerine <laughs> atılabiliriz. Evet, o zaman bitirmeden önce size bir sıralamamı açıklayayım. Şu an bilmiyorum sıralamamın ne olduğunu ama editledikten sonra anlamış olurum. Şuraya sıralamamı koyayım. <laughs> Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sizin sıralamanıza uyuyor mu? Uyuyorsa yorum yapın. Uymuyorsa yorum yapın. Albüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın. Çok mu beğendim, fazla mı beğendim yoksa az mı beğendim yani daha mı iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Folklore mu bu mu? Onu merak ediyorum. Folklore mu bu mu? Cevaplayın bunu yorumlarda. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Tabii ki abone olun. Ne zaman video yükleyeceğim <laughs> hakkında bir şey söyleyemem ama dediğim gibi daha çok albüm, daha çok Doruk <laughs> video içeriği. Görüşmek üzere yakında umarım. Programım izin verdikçe de video koymak istiyorum. Çekebilirsem, çekmeye zaman bulabilirsem, çekip editlemeye zaman bulabilirsem, neyse bunlar önemli değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yakında. Sosyal medya linklerim açıklama kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese dönüş yapıyorum genelde. Hani YouTube'da yokum ama oralarda benimle iletişim kurabilirsiniz hala yani, anladınız mı? <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Teşekkürler Taylor.